Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda biber ekimini anlatacağım sizlere. Gördüğünüz gibi bu şekilde kaplara toprağımı yerleştirdim. Bu toprağımız perlit, solucan gübresi ve torf karışımı. Bunun karışımını, muhafaza edilmesini daha önceki videolarda anlattım. O videoları da izleyebilirsiniz. Bu şekilde toprağımıza yerleştirdikten sonra biberimizi üzerine diziyoruz. Bu sivri biber, tatlı, atalık. Geçen seneden ben güzel biberden almıştım. Sivri biberin yumuşağı güzel oluyor. Sert olanı biraz daha sert tercih etmiyorum ben. Tohumlar arasında 1 santim, birer santim kalacak şekilde bunu ekiyoruz. Çok fazla olduysa yerini değiştirebiliriz. Veyahut da filizlendikten sonra başka bir yere alarak bunları seyreltebiliriz. Tabi tohumlarımız değerli. Söküp söküp atmak iyi bir şey değil. Başka bir kaba alıp şaşırtabiliriz filizlendikten sonra. Kanalımızda şaşırtma videolarımız da mevcuttur. Şaşırtma ne demektir? Belli bir boyuta gelen tohumların, filizlerin yeni bir kaba alınarak daha güzel büyümesi için yeni kaba alınması işlemidir. Diğer biberimiz de köy biberi, yuvarlak burunlu olan. Köy biberinin biraz Charleston'a benzeyen uzun burunlusu da var. Onun için yuvarlak burunlu, üç burun mazamort diye de geçer bu. Bunu da yine birer santim boşluk bırakarak ekiyoruz. Dediğim gibi tohumlarımız çok değerli. Atalık tohumlar. Bunları güzel muhafaza edip değerini bilip çoğaltıyoruz.
Bu aşamadan sonra bir fısfısla biberlerimizi suluyorum. Şu poşetlerimizi çekelim, ıslanmasın. Şöyle bir fısfısımız var. Sizin elinizde daha değişik kaplar varsa veyahut da herhangi bir su şişesinin üstünü iğneyi ısıtıp delip böyle sulayabilirsiniz. Çeşitli yöntemlerle. Üzerine direkt suyu döktüğümüz zaman bu tohumların yerleri karışabilir. Ona dikkat ediyoruz. Sulamamızı yaptık. Şimdi üzerine ince bir tabaka toprak serpiyoruz. Daha sonra kapağını kapatacağız. Böyle büyük taneler gelirse bunları üzerinden alın. Çünkü tohum ne yapacak? Filizlenmeye başladığı zaman bunlar önüne gelince yan taraftan çıkmaya çalışacak. Bu da filizlerin birleşmesi gibi, yani yan tarafa gideceği için öbür filizin üstüne binebilir. Biber tohumlarını ben 5 günden itibaren görmeye başladım. Biz evde baktığımız için sıcaklığını, nem koşullarını, her şeyini ayarlayabiliyoruz. Dolayısıyla 5 günden itibaren bu tohumlar görülmeye başlanıyor. Nasıl oluyor bu? Ben sıcaklığı 30 dereceye kadar çıkarıyorum. Evin en sıcak bölümü nereyse oraya koyuyorum. Dolayısıyla 30 dereceye sıcaklığı gören tohumlar filizlenmeye başlıyorlar. Buna yapılacak işlem bu kadar. Dediğim gibi bunu kontrol edeceksiniz 5 gündür. 3. günden itibaren kontrol etmeye başlayın. İlk filizi gördüğünüzde bunun kapağını açacaksınız. Bu fidelerin, filizlenen fidelerin nemini sağlamamız gerekiyor. İlk filizlendiklerinde su vermenize gerek yok. Önemli bir nokta var. Şöyle LED ışıkta ben ışık veriyorum. Beyaz LED ışık. Elimde bu beyaz olduğu için beyazı kullanıyorum. Yoksa full spektrum diye ışıklar var. Temin edebilirseniz onlardan da alabilirsiniz. Fakat bu ucuz LED'ler yani diğerlerine göre ucuz, şu anda her şey pahalı da, diğerlerine göre ucuz ledler bunlara yetiyor. Niye led ışıkla led veriyor, ışıkla ışık veriyoruz? Biz şimdi dışarıda güneş ışığında yapmıyoruz. Dolayısıyla bu ilk filizlenen tohumlar, filizler ne yapacak? Işığa yönelim göstereceklerdir. Ev ortamında da yeterli ışığımız olmadığından dolayısıyla bizim ışık vermemiz gerekiyor. Yoksa bu filizler uzayıp uzayıp boynunu büküp güçsüzleşiyorlar. Dolayısıyla günlük ben bu ışıklardan 8 saat bunların üzerine verdiğim zaman şöyle bu 15-20 santim uzaklıktan, tabii bu kapaklarını açacağız. İlk filizi gördükten sonra büyümesini engelleyeceğiz. Bir 15-20 gün sonra da dışarıya gündüzleri çıkartabiliriz. Geceleri yine evin içerisine alıyoruz. Erkenden fidelerimizi yetiştirip zamanı gelince de Mayıs-Haziran aylarında fidelerimizi dikeceğiz. Dediğim gibi bu şekilde bu 3-4 gün çimlenmez. 4. gün, 5. günden sonra çimlenmeler başlar. Çimlenmeler başlayınca bunu açıyoruz. Bunun bir tarafı kapalı, diğer tarafları açık. Dolayısıyla diğer taraflarından hafif hava alacak. Komple kapatmayın. Komple kapatırsanız hava almaz. Filizlenme sırasında bazı gazlar ortaya çıkar ve tabii o filizlerin de oksijene ihtiyacı oluyor filizlendikten sonra. Dolayısıyla bunun ağzını komple kapatmayın. Bir kulağını kapatsanız size yeterli geliyor. Sıcaklığı da 30 dereceye civarına çıkartırsanız çok hızlı bir şekilde çimlenmeniz gerçekleşiyor. Bu videomuz bu kadardı. Kanalımızda birçok video biber çimlendirme, filizlendirme, dikimi, bakımıyla ilgili birçok video mevcuttur. İzleyebilirsiniz. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.